Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir FIFA 23 kariyer modunda, teknik direktör modunda karşınızdayım. Arkadaşlar hatırlarsanız en son birkaç şeyler yapmıştık. Ben de uzun zamandır şey yapmıyorum. Girmiyorum kariyerime. Girer girmez bir baktım Ronaldo milli takımının teklifini kabul etti diyor. Portekiz milli takımı arkadaşlar bize şey yaptı, nedir ismi? Dedi ki gel dedi, benim teknik direktörüm de ol ayrıca dedi. Ben de dedim tamam dedim. Hem Portekiz'in hem Fenerbahçe'nin teknik direktörü olduk. Milli takımımıza bakalım. Şimdi takım yönetimimize bakalım. Portekiz'de Ronaldo nerede lan? Ne o? Bak bunu Bruno Fernandes yapıyoruz. Tamam, biz buna karışmayalım, evet diyelim. Ronaldo'nun olmaması kötü oldu. Niye öyle oldu ya? Neyse. Kulüp takımımıza gidelim. Takım yönetim. Ne oldu? Heh. İlerle diyelim. Bakalım bir sonraki maçımız kimle olacak? Aga ben sevmiyorum bunu ya. Ney? Milli kadro seçimi. Ronaldo'yu göremedim. Ronaldo'yu göremedim. Chris. Aa varmış milli oyuncu havuzu. Santrafor. Tamam. Hı. Ronaldo'yu aldık. Oyunu kadroyu kaydet. Galatasaray'la maçımız var. Hadi bakayım. Ben diyorum bir Galata'ya 3 tane atarız.
Biraz dinlenmeleri lazım. Şu siktiklerimi biraz dinlendirsene kardeşim. Portekiz ne atmış? Evet, Ronaldo milli takım teklifini kabul etti. Sonra bakıyoruz. Portekiz oyuncuları Ronaldo ile oynamayı bekliyor. Galatasaray ne demiş? Galatasaray rakip Trabzon karşısında kazandı. Aferin lan. Ama bu kim? Onun kim olduğunu bilmiyorum. Basketas gitmiş. Crespo kulüpten mi ayrıldı? 81. Ne STP? Dur hemen alalım bu Suzala'yı o zaman. Güzel yükselmiş. Harbiden güzel yükselmiş. Oğlum zaten kadrodaymış ama. Ronaldo zaten Ramos'tan gerisi kötü. Hadi bir de bu da yetiş yarram. Eksi 34 mü? Bir deneyelim. Bu kaç oldu? 84'ün eksi 30. Neyse neyse. Şimdi ben hemen hemen şey yapacağım, dur. Ne kadar param varmış? 32 milyon. Hafta 27 300 milyon para mı harcamış? Tamam. Bakalım diğer kulüpler aşağıdaki oyuncunun aklını çekmiş odaklanıyor. Abi çok da sikimdeydi. Siktirsin gitsinler. Kafama attırıyorlar arkadaşlar. Leicester City'ye bak. 30 bin euro. Reddet. Reddet. Keşke Berisha'yı göndereydim ya. Neyse biz maç öncesi konferansımızı yapalım. Tamam, alkışa gerek yok.
Welcome, everyone. Thanks very much. Let's start taking some questions, please.
Tamam. Ezeli rakip Galatasaray SK ile yapacağınız maça nasıl hazırlandınız? Bunun diğer maçlarla olduğu gibi ne? Bu maça diğer tüm maçlarda olduğu gibi yaklaşmaya çıkacağız. 8 tane atmayı planlıyoruz. Çoluk çocukla işimiz yok. Çabalamak bizim görevimiz. Gidişatı ne zaman düzeleceğimizi bilemeyiz. Ancak bunun için çabalamak bizim görevimiz diyorum tekrardan. Elimizden geleni yapacağız. Çok konuştuk.
That's all the time we got today.
Teşekkürler.
Thank you.
Bunun da 80 metre ama neyse.
Ben oynayacağım ya Allah. Kafam attı. Oynamazsam içim rahat etmez.
Well, what a game we have in store for you today. The hype has been building all week. Well, the Bosphorus is very much part of the story here in Istanbul, and we're on the European side of it at the home of Galatasaray.
Mol Bey, Mol Bey bilmem kural.
My name is Derek Ray, and my commentary partner on this occasion is Stuart Robson. And we've got what we hope will be exciting league action coming up for you.
Cristiano Ronaldo gidiyor.
It's Galatasaray, and they take on Fenerbahce.
Heh, güzel de.
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
Allah'tan yapmadık var ya. Ferdi Kadıoğlu.
Whichever team wins more of those battles.
Sacha Boey ile karşı karşıya şu an.
It should be!
Muhammed.
Well, the keeper reacted magnificently.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rossi. Gördü aradan Icardi.
Well, for Fenerbahce, certainly a difficult fixture last time out, and a draw against Sivasspor.
Icardi. Icardi pas veremedi.
How might this one go, Stuart?
Modric.
Well, it was certainly a good attacking performance in that 2-2 draw in front of their own fans.
Modric'te top. Cristiano Ronaldo.
Today, I think we'll see a much better display from them going forward, and they'll probably just have enough to win it.
Ne yapıyorsun be Icardi? Koçuk. Koçuk bakalım bizden kaç tane gol yiyecek.
Well, he's the player many people have focused on in the build-up to today's match.
Oh, he's in behind them here, Derek.
Cristiano Ronaldo, o nasıl bir vuruş?
He squandered the opportunity.
O nasıl bir vuruş?
He might be relieved, though, to see that the offside flag is up.
Well, the linesman's sparing his blushes here, but you have to say it was a shocking effort.
Şu an Cristiano Ronaldo rakibiyle karşı karşıya. Cristiano Ronaldo. Top çıkmasın.
And the referee takes exception to the challenge.
Faul. Faul saydılar Fenerbahçe.
Free kick.
Free kick kullandı Galatasaray. Kahveci koşuyor.
Mohamed.
Modric. Ferdi Kadıoğlu Akgün'le karşı karşıya.
In possession, Dubois.
Neur. Manuel Neuer.
Cristiano Ronaldo. Slipshod passing.
Gördü arayı ama karşılıksız kaldı pas.
Sergio Oliveira.
Sergio Oliveira'dan güzel bir pas. Rossi'ye. Ferdi Kadıoğlu.
Now, who can he play it to?
Sergio Ramos.
Can he get them in front?
Galatasaray'a izin vermedi Fenerbahçe kalecisi.
Phenomenon in goal.
Yetiş. Rossi.
And Ronaldo prepared to follow.
Cristiano Ronaldo! Çok güzel bir şut.
For them. And damage there.
Fakat karşılıksız kalıyor. Çok güzel bir şut çekti Cristiano Ronaldo.
Well, they might be folding under pressure, but they've got to make it count in those situations, that's for sure.
4 tane gole bedeldi ya.
Evet.
Mustafa Mohamed.
Ramos, Sergio Ramos.
There to take it away. Mertens.
Mertens.
Ronaldo.
Mertens'ten güzel pas fakat Ronaldo pası karşılıksız bıraktı.
He might be able to make it through.
Szalai, Muhammed'in önü boş. Maalesef izin vermedi Fenerbahçe defansı.
Mertens.
Mertens'ten güzel pas.
Modric.
Modric.
İrfan Can Kahveci.
Kahveci. İrfan Can Kahveci. Mauro Icardi.
Mertens.
Icardi kendi takımına bakalım gol atacak mıydı?
A chance then for the respective managers to...
Ne oldu? İlk yarı bitti. İlk yarıyı bitirdik arkadaşlar. Siz de bu sırada bir like atın, kanala abone olun. Beni mutlu edin.
Underway then in the second half. And the two teams matching each other just about stride for stride.
Aa, ne yaptın Ronaldo? Tüm forma numaralarını düzenleyeceğim.
That's useful play. Oh, managing to beat him.
Hadi.
And he might be through here.
Abi adam dönseydi bu arada güzel vururdu orada.
Well, he missed the target and then some. Wide it went.
Sıkıntı yok. Neur. Sergio Ramos. Sergio Ramos kaldırdı topu. Güzel bir orta.
Well, a really fascinating transfer story, and this is now fact.
Rossi. Rossi'nin topu Modric.
David Alaba has completed his move to Manchester United, Stuart.
Yes, it's an exciting move for him, and hopefully we'll see the best of him.
Icardi. Icardi.
But he'll need to settle in quickly to win over the fans.
Ya Icardi ne yapıyorsun ya?
The move suits everybody, I think.
Benim eşekliğim ama sıkıntı yok. Evet şu an Akgün koşuyor. Kadıoğlu'yla karşı karşıya.
Decent progress with the ball at his feet.
Ve Kadıoğlu Akgün topu kazandırdı.
And looking for the players in the middle to work with.
Akgün demişim. Torreira. Çok tehlikeli pozisyon.
Torreira must take the lead here.
Manuel Neuer.
It's been denied, and they remain locked together.
Neuer Manuel yalnız. Neyse. İnşallah öyledir yani.
Well, that's a good save, but really he should have scored from there.
Maç 0-0.
That's a big chance.
Bakalım ilerleyen dakikalarda ne olacak?
Delivering it.
Oha.
Extremely sloppy in possession. Can he finish? Brilliantly blocked. This might be the perfect counter-attacking opportunity. Well, they seem to be onto something positive, but it faded away.
Üf, güzel pas veremiyoruz ya. Uzun zamandır oynamanın zararları arkadaşlar.
Kerem Aktürkoğlu. Using his physical strength to shield it.
Ben hemen hemen bunu bırakıyorum. Sime geçelim.
Danger averted for now, but they have a corner to defend. Elects to go short.
Evet, Galatasaray'da top korneri kullandı.
And the referee sees that as a foul. Free kick given.
Serbest vuruş Sergio Oliveira. Tamam.
Torreira.
Torreira.
Oliveira.
Oliveira. Şu an Neur'da top. Neur topu uzaklaştırdı. 9 numara.
15 minutes left for play.
Icardi. 8 numarayla 17.
Torreira. And he has options available.
10 Galatasaray'dan top alamıyoruz ama.
Can they nudge in front late on Here. Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
Çok güzel paslaşma Fenerbahçe taraftarı mı?
Mauro Icardi here.
24 numara.
That's a routine take.
Vurdu ve Kökçü. Okan Koçuk.
He's protecting it effectively.
Kökçü ne alaka? Bir tık ofansif oynayabilirler.
And intercepted it.
Önü açık. Güzel pas. Vurdu direkt. Direkt.
And foiled by the post. And that will be all for this game.
Faul mü? İlerle 90 artı 2. 90 artı 2'den sanırım bir şey olacak ya. Bitti mi? Bitmiş amına koyayım. Onunla berabere kalmam bir tık kötü oldu. Bu videoyu maksimum 15 dakika yapacağım arkadaşlar. Çünkü öbürleri uzun oluyor. Bunu biraz kısa yapmak istiyorum. 52 milyon. Sacha Boey ile görüşmeye başlamışlar ve ben o Sacha Boey'i size yedirmem. Bu adamla konuşayım hele. Adam gelmiş diyor ki Sacha Boey'i sizden alacağım. Amına kodumun köpeklere. Nerede Sacha Boey? Harika bir emektar oyuncu. Sacha Boey. Şimdiki sözleşme. Bir konuşalım bu çakalla. Tamam. Şimdi 90 milyon ödesinler hadi. Atla bir maç yaptık. Maçı simüle et diyelim. Evet. Başakşehir Fenerbahçe maçımız başladı.
And they kick off here.
Bakalım maç kaç kaç bitecek. Tüm izleyicilerimize teşekkürler ederiz ve video like atıp kanala abone olmalarını dileriz.
Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Interception to snuff out the danger.
Bakalım Başakşehir kaç tane yiyecek? Ya da Fenerbahçe kaç tane yiyecek?
Teammates available.
Şu an 8 numara. Mauro Icardi.
And incisive pass.
Cristiano Ronaldo topu kaptırdı.
What a vital intervention.
Katılacağım ya, ben Başakşehir'le oynarım. Adamın ayağı kaydı.
A sloppy pass.
Güzel.
Diego Rossi. Mertens never needs a second invitation to go forward. Good looking move. Couldn't hang on to it.
Oğlum ne oluyor? Ben sağa gittim. Böyle oldum, öyle bir faul yapasım geliyor ki. Çok güzel ve sade vurdu yalnız.
And unfortunately for him, he had worked his way into an offside position.
Ne oldu? Aa, offside.
And I think everybody in the ground could see that was always going to be offside.
Terbiyesiz benim oyuncumu yere attı.
And the referee blows the whistle. It is a free kick. Mertens.
Mertens.
Determined defending.
Mertens ne yapıyorsun ya? Öyle de top kaçırmazsın ya. Güzel pas açtılar ha.
And space here on the flank.
Siktir şimdi orospu çocuğu.
They were playing fluent football, but then the foul, and now you would anticipate a yellow card.
Bunu yapmasam gole gideceklerdi.
Well, the referee has taken note of his name and number.
Well, I think he can count himself a bit unlucky there, but it was certainly a foul.
Well, sadly, too straight to worry the goalkeeper that time.
Biraz takımın uzaklaşmasını bekledim. Ananı. Oha.
Well, Fenerbahce sloppy in possession.
Hadi. Bu videodan sonra şey yapacağım arkadaşlar.
Lucas Lima.
Ronaldo Junior'ın kariyerini yapacağım.
Fernandez.
Ama benim oğlum olacak.
Really closing him down.
Modric. Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo topu geriye çekti. Cristiano Ronaldo derken biliyordum oradan gitmeyeceğini bu arada.
With the game level, let's see what they can do with this corner.
Babacan'dan çıktı.
Well, just listen to these fans. They're urging their team to score here and take the lead.
Sergio Ramos!
Oh, can you believe what we've just seen?
Mu. Mauro Icardi.
I think we're going to be viewing that goal.
Abi herkesi geç. Mauro Icardi. Golün güzelliğine bak. Golün güzelliğine bak.
Well, just look at this. Magnificent agility.
Bu gol alkışlanır. Mauro Icardi.
What a goal that is.
Bu gol işte, bu gol. Sezonun en iyi görevi golü. Puskas golü bu, Puskas. Çok güzel bir gol atıyor Mauro Icardi 43. dakikada. Ben bu golü attıktan sonra biraz da oyuna çıkarım.
And back underway, 1-0 it is.
<laughs> Çok güzel attı bu arada, sade.
Munir Chouiar.
Nunya Shuya. Nunya Shuya diye isim mi var amına?
And a chance for him on the flank, but timely defending when it mattered.
Sacha Boey. Sacha Boey'i gördü ve offside.
And the whistle is sounded for...
İlk yarı bitti lan, ne offside. Çok güzel bir goldü. Yani videoda ilk defa böyle bir gol atıyorum.
So the two teams have switched around and the second half is underway.
Terbiyesiz. Bana faul yaptı. O golden sonra ben de olsam ben de.
Good tackle.
Yani faul yaparım. Vallahi.
Mertens. Oh, the threat is there.
Hadi salsana adamı. Oo, salmıyorlar Ronaldo'ya.
Well, in there to tidy up.
Ananızı sikiyor değil mi? Biliyorlar ki gördü mü gol atacak. Konuşmayı unuttum.
Fernandez. Well, Spurs have been trying for a while to get this deal over the line, and now it is over the line, Stuart.
Yeah, at that price, I think he's value for money.
Güzel.
He'll certainly improve their squad and maybe the team. It's a good signing, you have to say.
Oha amına. Sergio Ramos yapalım.
Well, getting the ball forward. The referee knew that was foul play, but advantage it is.
Bir sikim de yok ha. Vallahi ki bir sikim de yok.
Blocking it.
Siz ben misiniz oğlum? <gasps>
Oh, surely. Oh, he's done it.
Boş kaleye attılar.
But hang on, offside is the verdict here.
Adamlar gitti. Boş kaleye gol attı.
It's not going to stand.
Well, you can tell he thought he was onside here, but the assistant, I think, got it absolutely right.
Hay amınıza koyayım ha.
Icardi. Oh, what an opportunity. Well, really, making the goalkeeper's life simple.
Ne oldu? Ne oldu?
That should be hit in the back of the net.
Bir numara bizde mi? Yok, onlardaymış.
That was a big, big chance.
Bizde de bir numarada ne var?
Nicely timed tackle.
Bizim kale sol taraf, onlarınki sağ taraf.
Berkay Özcan. And he's done it! Parity again! A magnificent game unfolding.
Bir dakika, nasıl? İkinciyi mi attılar?
So back underway.
Golü sayılmamış.
One goal apiece here. Can they find a gap in the defence? Can they forge ahead?
Amına kodumun hayatı.
Oh, a tremendous block. 10 minutes to go. All even, but will it stay that way? Options in the middle.
Evet. Ben diyorum biz bir tane daha atarız abi.
That's easy peasy for the keeper.
Rahat. Oğlum çoktu. Hep berabere kaldık, amına koyarım ha.
Ronaldo.
Şu gol, şu pozisyonu golle sonuçlandır ya.
And with the attack fizzles out. And now the contest is officially over.
Neyse. 90+1'de maçımız bitiyor. Biz çok güzel oynadık. Benim sayemde. Abi bence o gol 2 gole bedeldi amına koyayım ya. Şimdi Mauro Icardi konuşmuş mu, konuşmamış. Sacha Boey de bir şey demiş.
Öyle devam. Mesela bir dakika. Bir dakika. Arada mı girmem gerekiyor benim? İlerle. Ne oldu? He, Serdar Dursun 0 mı? Hay Serdar Dursun sıfırını sikeyim. Siktir git amına kodumun çocuğu. Vay kahpe. Fenerbahçe değil ya. Hızlı simüle et. Biz niye 2-2 kalıyoruz hep? Arsenal. Bir dakika. Milli kadro seçimi değil, transferler değil, ofis. Şimdi takım yönetimine gel. Cristiano Ronaldo'yu al. Bruno Fernandes'i yanına çek. Çekemiyormuşuz. Şunu hafif şöyle yukarı. Hafif aşağı. Hafif aşağı şöyle bir tık. Tamam. Şunu hafif şöyle çaprazlama yapacağım. Neves buraya. Tamam. Silva. Oğlum siktir etsene, oyna burada amına koyarım şimdi senden. Evet diyelim. Tamam abi. Takım. Normal. Antrenman günü. Tamamdır gençler, videomuzu burada bitirelim. Sizleri seviyorum. Video like atıp kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Çok hızlı konuştum. Görüşmek üzere. Bay bay.